Merhaba, bu videoda ETA versiyon 8 SQL programında defterini tuttuğumuz ikinci sınıf bir tacirin işlemlerini işletme defteri modülünde gelir ve gider defteri sayfalarına kayıt nasıl yapılır uygulamalı olarak göstereceğim. Bizim işletmemiz şarküteri işiyle uğraşmakta. İşletme defteri modülüne giriyoruz. Hareket, yeni fiş, gider fişi. İşletmenin giderlerini gider fişine kaydedeceğim. İşletmenin gelirlerini de gelir fişine kaydedeceğim. Bu yüzden ikisini de ekrana çağırıyorum. Gelir fişi dedim. Hareket yeni fiş gider fiş. Hareket yeni fiş gelir fişi. Evet, ekranın en üstünde hangi sayfada olduğumu yazıyorum. Şimdi gelir sayfasındayım. Şimdi de gider sayfasındayım. Evet, şimdi örnek uygulamamızı açıyorum. Örneğimiz, işletmemiz şarküteri malzemesi alım satımı ile uğraşmaktadır diyor. Aralık ayında 2020'de işlemleri şu şekildedir diyor. Şimdi bir taraftan uygulayıp bir taraftan soruları da görelim. Evet, ekran düzenlemesini hemen yaparak işlemlere başlayalım. Evet, birinci sorumuzdan başlayacağım. Öncelikle işletmemizin dönem başı mal mevcudu 15.000 liraymış. Dönem başı ve dönem sonu mal mevcutlarını daha sonra kaydetmek üzere şimdilik bırakıyorum. 2 nolu sorudan başlıyorum. 254 nolu fatura ile %8 KDV hariç 1500 liralık mal alınmıştır. 254 nolu fatura ile %8 KDV hariç 1500 liralık mal alınmıştır. Bu işlem bizim giderimizdir. Dolayısıyla gider sayfamızda Tarih kısmına gelip yıldız enter'la geçiyorum. Sıra numarasını programımız kendisi verdiği için geçiyorum. Evrak numarası 254. Bir mal alışı olduğu için işlem kodumu ben daha önceden nasıl açıldığını sizlere göstermiştim. 153 mal alışları ve KDV hariç dediği için %8 KDV hariç dediği için 153 08H'yi kullandım. İşlem kodları tamamen serbest. İstediğimiz şekilde açabiliriz. Oraya fazla takılmayacağız. Sadece bunun mal alışı olduğunu bilelim. Mal alınmıştır yazıyorum. Mal alındı. İkinci sütuna kendisi geçti. 1500 lirayı enter'a bastım. KDV üzerinden hesaplayıp toplam satıra geçti. Evet, şimdi ikinci sorumuza geçelim. Bir nolu müstahsil makbuzu ile 2500 liralık yoğurt alımı yapılmıştır. Müstahsil makbuzu biliyoruz ki çiftçilerden mal aldığımız zaman karşı taraf belge vermiyorsa biz düzenliyoruz bu müstahsil makbuzunu ve KDV olmuyor. Sadece stopaj oluyor. Bu yüzden biz bunu KDV'siz mal alımları olarak gider sayfasına kaydedeceğiz. Tarih kısmında yıldız enter. Sıra numarasını kendisi veriyor. Makbuz numaram 1'miş. 153 00 diye bir hesap kodu açtım ben. Müstahsil makbuz ile ilgili alımlarda kullanmak üzere. Evet, burada da müstahsil makbuzu ile mal alındı şeklinde giriyorum. 2500 lira diyorum ve hiç KDV hesaplamıyor. Direkt geçiyor. Üçüncü soruya geliyorum. 2654 nolu belge numarası ile %18 KDV dahil 250 liralık elektrik faturası ödenmiştir diyor. Elektrik faturası ödemesi yapmış. Bu da benim için bir gider. Gider sayfamdayım zaten. Yıldız Enter'la geçiyorum. Ve sıra numarasını kendisi veriyor. Belge numaram 2654. Açıklama: bir elektrik faturası işletme için bir giderdir. Yani masraftır. Dolayısıyla ben masraflarda 770'i kullanmıştım. KDV dahil diyor. 770'te ben KDV dahilli giderlerim bunlar. Evet, açıklamaya da elektrik faturası ödendi. Evet, direkt birinci sütuna geldi masraf olduğu için kendisi. KDV dahil olduğu için 250'nin içinden ayırdı KDV'yi ve toplam 250'yi buraya yazdı. Biliyoruz ki bu satır tamamının toplamı. Evet. Sıradaki soruma geçiyorum. Bir nolu fatura ile %8 KDV hariç 3000 liralık süt peşin satılmıştır. Bu sefer bir satış var. Satış da işletmemiz için bir gelirdir. Dolayısıyla gelir sayfasına geçiyorum. Gelir sayfamdayım şu an, en üstte yazıyor. Gelir sayfamın tarih bölümünü yine yıldız enter'la geçiyorum.
Sıra numarasını kendisi veriyor. Evrak numarasına bir nolu fatura ile %8 KDV hariç diyor. Ben satışlarda 600'ü kullandım. %8 hariç. Mal satılmış. Mal satılmış 3000 liralık. İkinci sütun atladı. Satılan mallar ikinci sütunda çünkü. KDV hesapladı ve geçti. Evet, sıradaki sorum 2 nolu fatura ile 2000 liralık peynir satılmıştır. Karşılığında çek alınmıştır. İşletme defterinde satışların peşin veya kredili olması fark etmiyor. Karşılığında senet alınsa, çek de alınsa biz sadece satış kısmına bakıyoruz. Mal satıldığı için işletme için bir gelirdir. Zaten gelir sayfamdayım. Tarih kısmını yıldız enter'la geçiyorum. Sıra numarasını kendisi veriyor. Fatura numaram 2'ymiş. Yine %8 KDV hariç dediği için yukarıdaki kodu aynen kopyalayan kısa yol tuşumuz CTRL yıldızdır arkadaşlar. Yine mal satışı kısmında açıklamayı da CTRL yıldızla kopyalıyorum. İkinci sütunu atladım. 2000 lira 3 0 veren tuş da boşluk tuşudur. Boşluk tuşuna bastığım zaman 3 0 verir kendisi. Evet, direkt geçiyorum diğer soruya. 2 nolu müstahsil makbuzu ile hemen işaretleyelim. 2 nolu müstahsil makbuzu ile 1250 liralık lor peyniri alımı yapılmıştır. Yine bir müstahsil makbuzu ile alım var. Bu da bizim için bir giderdir. Dolayısıyla ben gider sayfama geçeceğim. Gider sayfamdayım. Tarih kısmını yıldız enter'la geçeceğim. Sıra numarayı boş bırakacağım. 2 nolu müstahsil makbuzu. KDV'siz alımlarda 153.00'ı kullandım. Direkt müstahsil makbuzu. Evet, peynir alımı. Peynir alımı. İkinci sütuna geçti çünkü maldır bu da bir kendisi. 1250 yazıyorum. Üzerine KDV olmadığı için hesaplamıyor. Direkt geçiyorum diğer soruya. Diğer sorumuz 57 nolu dekont numarası ile bankadaki hesabımıza 500 liralık faiz geliri tahakkuk etmiştir. Bankaya para yatırsaydık kendi hesabımıza, mevduat hesabımıza bunu kaydetmeyecektik. Zamanında yatırmışız biz. Banka bize faiz vermiş. Bu bizim için bir gelirdir. Faiz geliridir. O yüzden gelir sayfamı açacağım. Gelir sayfama geçtim. Gelir sayfam tarih kısmını yıldız enter'la geçiyorum. Sıra numarası vermiyorum. Dekont numarası 57. Faiz gelirlerinde ben 642 kullandım. Tamamen servis işlem kodu. Faiz geliri diye yazıyorum. Faiz geliri.
elde edildi. Evet, birinci sütuna yazıyor. Niye? Çünkü alınan ücret ve gelirler birinci sütuna yazılır. Bunu önceki videolarımda da anlatmıştım. 500 lira faiz geliri elde etmişiz. KDV zaten olmaz. Evet, sıradaki soru. %18 KDV hariç brüt 400 lira muhasebe ücreti üzerinden %20 gelir vergisi stopajı kesilmiş ve muhasebeci ücreti ödenmiştir söylüyor. 78 nolu faturayla. Evet arkadaşlar, biz ödediğimiz herhangi bir muhasebe ücreti olabilir, kira olabilir. Yani stopajlı ödemelerimizde ikinci sınıf tacir olduğumuz için stopajı dikkate almıyoruz. Sadece brüt tutarı kaydediyoruz. Stopaj vergi dairesinde ödeniyor muhtasar beyanname ile beraber. Dolayısıyla ikinci sınıf tacirimizden 400 lira para çıkıyor. Tamam, bir kısmı vergi dairesine gidiyor ama her durumda 400 lira çıktığı için işletme defterlerinde stopaj olaylarını ayırmayıp biz giderin brüt haliyle kaydını yapıyoruz. Şu şekilde gider sayfama geçiyorum. Bu bir giderdir. Muhasebeye ücret ödemişiz. Gider sayfamdayım. Tarih bölümünü yıldız enter'la geçiyorum. Sıra numarasını kendisi veriyor. 78 nolu serbest meslek makbuzuyla %18 KDV hariç diyor. Buna 770 18H diye bir hesap kodu açmış olmam lazım. 770 18H, evet. Açıklamaya muhasebe ücreti. Evet, birinci nolu sütuna geldi. Kaç lira ödeme yapmışız? Muhasebe ücreti 400 lira ödeme yapmışız. Biz brütü yazıyoruz. KDV'sini hesaplıyor ve bu kadar. Yani gelir vergisi stopajı bu işletme defterlerinde dikkate alınmıyor. Sıradaki soru 365.241 nolu fatura ile işletmede kullanılmak üzere %18 KDV hariç 3000 liralık bilgisayar alınmış. 3000 liralık bilgisayar alımı var. Demirbaş kayıtlarının nasıl yapıldığını önceki videomda gösterdim. Demirbaş kodumu açıyorum. Şirket bilgilerinden, servisten, parametrelerden, genel parametrelerden, işletme genel parametrelerin seçeneğinde 255'i tanımlamayı göstermiştim. Şimdi direkt kaydını gösteriyorum. Gider sayfamdayım. Bir bilgisayar almışız. Sıra numarasını kendisi veriyor. Fatura numarası 265 241. 365 241. Evet, demirbaş kodum 255 18H şeklinde açtım. Açıklamaya buraya çok dikkat ediyorduk. Önce amortisman oranını aşağıdaki sorumda da görüyorum ki %20 amortisman ayrılmış. Burada gözüküyor. Dolayısıyla amortisman oranı 20, 2 nokta üst üste bir boşluk. Aldığımız demirbaşı yazıyorum. Bilgisayar almışız 3000 liraya.
KDV hesapladı ve o soruyu da bitirdik. Sıradaki sorumuz %8 KDV hariç 1100 liralık alınan mal işletmemiz iade etmiş. Aldığımız malı işletmemiz iade etmiş. Dolayısıyla iade ettiğimiz malların karşılığında bir para alırız. Dolayısıyla bu bizim için bir gelirdir. Alıştan iadeler. Dolayısıyla gelir sayfama geçiyorum. Gelir sayfamdayım. Aldığım malı iade edersem karşı taraf bana onun bedelini ödeyeceği için bu benim için bir gelir. Arkadaşlar burada da hemen şunu söylemek istiyorum. İşlem kodlarına fazla takılmayalım. Normalde aldığımız alırken 153'e kaydediyorduk. Çıkarken de 153'ten çıkacağız demeyelim. Ben tamamen aldığımız malı iade ederken satış gibi, sattığımız malı iade ederken de alış gibi kaydedeceğim. İşlem kodlarına fazla takılmayacağız. Evet, fatura numarasını belirtmemiş. Dolayısıyla sanki malı satmışım gibi. %8 KDV hariç 600 08H. Yalnız burada bir iade var. Alış iadesi diye açıklamasına yazıyorum. Dolayısıyla kaç liralık mal iade edilmiş? 1100 liralık. Buraya da dikkat edin. Aldığımız malı iade ettiğimiz zaman bu satırda aşağıya geçmeden iade işlem sütununda, şurada iade işlem sütununda biz boşluk çubuğuyla bir tik atıyoruz. Boşluk çubuğuna basarak bir tik mutlaka atmamız gerekiyor. Bu olayın iade bir işlem olduğunu, normal bir mal satışı gibi değil, aldığımız malı iade ettiğimizi gösteren bu tiki mutlaka atmamız lazım iadelerde. Evet, diğer soruya geçiyorum. Diğer soruda da tam tersi bir olay var. %8 KDV hariç biz satmışız, bize iade etmişler bu sefer. Onlar bize iade ederlerse biz onlara bir bedel ödeyeceğimiz için bu bizim işletmemiz için bir giderdir. Gider sayfama geçiyorum. Sanki mal alışıymış gibi yazacağım. Halbuki normalde satıştan iadeler hesabını 610 nolu hesaplarda takip ederiz. Birinci sınıf tacirlerde. Halbuki burada işlem kodunu tamamen sanki mal alıyormuşum gibi kaydedeceğim. Fatura numarasını yazmamışız. 153 08H şeklinde sadece mal satış iadesi diye açıklama yapıyorum. Bunda da yine unutmamam gereken o tiki koymak. 750'yi yazdım. İade işlem sütununa geldiğimde boşluk çubuğuyla tiki mutlaka koymam lazım. Bunun bir iade işlem olduğunu belirtmek için. Sıradaki sorumuz 13. soru. Brüt tutarı 1900 lira olan iş yeri kirasından stopaj yapıldıktan sonra ödenmiştir. 24 nolu gider pusulası diyor. 24 nolu gider pusulasıyla bir kira ödemişiz. Yine aynen gelir vergisi stopajları şu an işletme defterimiz için önemli değil. Biz direkt brüt tutarı kaydediyoruz. Tarih kısmında yıldız enter'la geçiyorum. Belge numarasına bir kere daha bakayım. Belge numarası neydi? 24 nolu belge numarası. Evet, 24 nolu belge numarasıyla 24 nolu belge numarasıyla bir kira gideri ödemişim. Kira gideri de KDV'siz giderlerden. Böyle bir işlem kodu açmadığım için şimdi böyle bir işlem kodu açacağım. Evet, KDV'siz masraflar. Dolayısıyla 770'lerin hepsi giderde birinci sütunda yer alırlar. KDV olmadığı için bir işlem yapmıyorum. Kaydediyorum. Açıklamasına kira gideri. Ne kadarlık gider yapmışız? 1900 lira brüt. Biz sadece brüt yazıyoruz. KDV'si yok ve diğer soruya geçiyoruz. Evet, diğer sorumuz 1250 liralık Halk Bankası'na kredi faizi ödenmiştir. Zamanında kredi çekmişim. Şimdi faiz ödüyorum. Bu faiz giderlerini yazacağız gider sayfasına. Gider sayfasındayım zaten. Evet, tarih kısmını yıldız enter'la geçiyorum. Fatura numarası yok. Açıklaması yine işlem kodlarına takılmamak amacıyla ben 780'i kullandım finansman giderlerini. 780 finansman giderleri. Açıklamasına kredi faizi diyeceğim. Kredi çekmişim çünkü zamanında. Kredi faizi. Enter'a basıyorum. Birinci sütuna gelmesi lazımdı. Geldi zaten. Evet, KDV'si yok ve geçiyorum. Dönem sonunda diyor dizüstü bilgisayarlara %20 amortisman ayrılmıştır. Evet, başka bir işlemimiz kalmadı. Amortisman işlemini ayırmayı göstermiştim. Yine göstereceğim şimdi. Ve dönem sonu mal mevcudu, diğer sorumuz dönem sonu mal mevcudumuz ise 14.500 lira. Dönem başı 15.000, dönem sonu 14.500. Şimdi işlemlerimiz kalmadığı için ben gider fişimi F2 ile kaydediyorum. Ekrandaki bilgiyi kaydediyorum. Emin misiniz? Evet. Gider fişini kapatıyorum. Gelir fişimi de kaydediyorum F2 ile. Ekrandaki bilgiyi kaydediyorum. Emin misiniz dedi. Evet. Dönem başı 15.000, dönem sonu 14.500 nasıl kaydettiğimi göstereceğim. İşletme defterinde eski işlem kodundan herhangi bir 153 nolu hesabı, bulup ekrana getiriyorum. Sol alt köşede yılbaşı envanter değeri 14.000 liraydı dönem başı mal mevcudumuz. Hemen bir bakalım tekrar geri sorumuza. Dönem başı 15.000 liraymış. Dönem başı 15.000, 15.000 lira olarak yazalım. 15.000 liraymış. Bunu kaydediyorum. Dönem başını 153 nolu hesabın eski işlem kodlarında sol tarafına yazıyoruz.
Dönem sonunu ise herhangi bir 600 nolu hesabın, çünkü satışlar hesabımız 600'dü. Herhangi bir 600 nolu hesabın sağ tarafına yılbaşı değerini yazıyoruz. Yine yıl sonu değerini, dönem sonu mal mevcudu 14.500 liraymış. 14.500 lirayı yazıyoruz. Evet, bunu da kaydettik. Dönem başı ve dönem sonu işlemlerini de yapmış olduk. Dolayısıyla dönem başını şurada bitirmiş oldum. Yapmış oldum dönem başını. Dönem sonunu da kaydetmiş oldum. Şimdi bir tek amortisman ayırma işlemini yapacağım ve raporları alacağım. Evet, amortisman şu şekilde ayrılıyordu. Dönemin son günü 31 Aralık'ta demirbaş ayırmak için işletme defteri modülüne girilir. Genel tanımlar, genel tanımlar, demirbaş tablosu. Evet, burada ilk satırdayken daha önce hiç demirbaş almamışız. F5 tablo oluştur seçeneğiyle demirbaş tablosu oluşturma işlemine başlıyorum. Emin misiniz? Evet. Bizim aldığımız 3000 liralık bilgisayara bu yıla ait olmak üzere %20'sini amortisman olarak ayırdı. 600 lirayı benim defterime gider olarak kaydedecek şimdi kendisi, ben yapmadığım halde. F2 ile kaydediyorum. Evet. Şimdi raporlarımızı alacağız. Rapor nasıl alınır işletme defterinde? İşletme defteri modülüne gireceğiz. Raporlar ekranından işletme defteri modülüne tıklıyorum. Defter dökümü. Defterimizi bir döktürelim bakalım. Amortisman satırına evet diyeceğiz. Dönem başı mal mevcuduna da evet diyeceğiz. F2 olarak ekrana getireceğiz. İşletme defterimiz nasıl bakalım. Evet, işletme defterinde dönem başı mal mevcudunu ben kaydetmediğim halde kendisi defterimin gider sayfasının ilk satırına dönem başı mal mevcudunu ikinci sütuna 15.000 olarak kaydetti. Daha sonra benim yaptığım tüm işlemleri gider ve masrafları ayrı ayrı kaydetti. Ben bilgisayar aldığımda hatırlayalım. Bilgisayarın bedelini 3000 lira olarak yazmıştım ama programımız kendisi yazılmaması gerektiğini, sadece KDV'sinin yazılması gerektiğini göstererek 3000 lirayı silip sadece KDV'sini buraya yazdı. Ve yıl sonunda amortismanları ben deftere kaydetmediğim halde 31 Aralık tarihinde bu amortisman ayırma yöntemiyle yaptığım işlem sonucu buraya amortismanlar deyip 600 lirayı masraflar sütununa yazdım. Evet, gider sayfası bu şekilde dökümü alınacak. Gelir sayfasına bakalım. Gelir sayfasında işletmem 500 liralık bir faiz geliri elde etmiş. Diğer tüm gelirlerini mal satışından elde etmiş. Bunu bu şekilde defter dökümü olarak yazıcıdan alabiliriz.
Diğer raporumuz işletme hesabı özeti. Raporlar, işletme defteri, defterimizin özetini bir alacağız. Yani bu işletmemiz kar mı etti, zarar mı etti? Dönem başıyla dönem sonu kendisi otomatikman buraya geliyor. F2 ile görüntüle diyoruz. Evet, bu işletmemizin giderleri, gider tarafı sol tarafta, gelirleri sağ tarafta. Bu işletmemiz toplam 23.511 lira 86 kuruş gider yapmış. 19.250 lira da gelir yapmış. Dolayısıyla gideri daha fazla olduğu için bir zarar söz konusu olmuş. Zararı da gelir sayfasının altında 4.261 lira 86 kuruş olarak göstermiş. Ve her ikisini 23.511.86'da eşitlemiş. Evet, işletme defteri özeti de bu şekilde alınıyor ve bu şekilde okunuyor. Şöyle okuyoruz. Dönem başında 15.000 liralık malı varmış. Amortismanı 600 lira bir yıpranma payı yapmışız. Masraflarımız, yani bizim mal dışında yaptığımız elektrik olabilir. İşte burada dikkat ettiyseniz muhasebe ücreti vardı, kira gideri vardı. Bu giderler 3.761.086 lira. Peki mal alışından dolayı aldığımız 4.150 liralık bir mal alışı yapmışız. Toplam giderlerimiz bu kadar. Gelirlerimiz de mal satışı dışında 500 lira gelir elde etmişiz. Hatırlayın bunu faiz gelirinden elde etmiştik. Sattığımız mallardan da 4250 lira para elde etmişiz. Dönem sonunda hala malımız var. 14.500 liralık malımız var. Toplam gelir miktarımız da 19.250. Evet, ETA versiyon 8 SQL programında ikinci sınıf tacir bir şarküteri işletmesinin işlemlerini işletme defterinde gelir ve gider sayfalarına nasıl kaydedildiğini uygulama olarak gösterdim. Hepinize kolay gelsin diyorum. Umarım anlaşılmıştır. İyi günler.